Kaliteli, leziz, çıtır çıtır. Muhabbetin en nefisi. Adını tadından alan çerez. Nefis kuru yemişleri.
جهنم إن عذابها كان غراما مستقرا ومقاما. أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا.
De iyilik ve güzellik ver. Zamanını muhkem kitabında defalarca belirttiğin üzere bizlere, anamıza, babamıza ve yüreği senin sevgin ile dolu bütün şefaat ihsan eyle ya Rabbi. Bizlere doğru yolu göstermek, Yüce Habibin Hazreti Muhammed Efendimizin bu dünyada yolundan ve Ya Rabbi, ülkemizde birlik ve beraberliği daim eylediğin gibi en küçüğünden en büyüğüne kadar vicdan ve sevgi şuuru ile hükmetmelerini nasip eyle Ya Rabbi. İçinde bulun vesile et Ya Rabbil Alemin. Bir müddet önce menfur bir saldırı sonucu Reyhan olaylar esnasında şehit olan polis ve sivil genç kardeşlerimizi Dört yol Çekek Yaylası'nda heyelan sonucu kaybettiğimiz doğa şehitleri kardeşlerimizi ve Somali'de büyük elçiliğimize yapılan saldırıda şehit olan kardeşlerimizin ruhlarını rahmetinle şumul eyle, kalanlara sabır ve selamet ver ya Rabbil Alemin. Lillahi Teala'l-Fatih.
Elhamdülillah hamdolsun. Allah'ın rahmeti, iftara davet, davete icabet edenlerin, emeği geçenlerin ve cümle geçmişlerimizin üzerine olsun. Allah'ım, Allah'ım oruçlarımızı kabul eyle, zembimizi mağfur eyle, duamızı müstecab eyle Allah'ım. Bir araya gelenlerden eyle, duamıza amin diyenlerin hayırlı muratlarını bil alemin. El Fatiha ma'as salavat.
Biz teşekkür ediyoruz. Biz teşekkür ediyoruz Cemil abi. Allah razı olsun. O, o güzellik e, başta Rabbimin lütfu. İnşallah Rabbim e, ahirette de böyle haşretsin abi inşallah.
İşte Kur'an'ın sırrını kendi yüreğinde derc eden Cenab-ı Ali el-Murtaza, demek ki bu yolun taliplerine, bu yolun yolcularına Kur'an'ı kendilerine rehber edinmelerini, Kur'an'ı kendilerine hayat edinmelerini, Kur'an'ın emir ve yasaklarına riayet etmelerini kendi zatında ve şahsında emrediyor. Gelin biz de pirimizin, imamımızın bize talim ve terbiyesine itaat ederek, bel kırıp boyun bükerek Kur'an'ın muciznüma ayetlerinden bir tanesinin karşısında duralım. Bakalım Cenab-ı Hak gönlümüze ne türlü ilhamlar vaaz edecektir.
Bizler bugün Alevi kardeşlerimizle, Hristiyan kardeşlerimizle, Ermeni kardeşlerimizle, Kürt, Sünni, Laz, Çerkez kardeşlerimizle gerçekten burada dillere destan olacak bir iftar programı yaptık. Duygularımızı paylaştık, aşımızı paylaştık, suyumuzu paylaştık, sevgimizi, barışı, güzellikleri paylaştık. Zaten bunlar bizim Hatay'ımızın, Hatay insanımızın genlerinde var. Biz hep yıllarca şunu söyledik. Gittiğimiz topluluklarda, gittiğimiz e, Dış ülkelerde birlik ve beraberlik içerisinde geçirdiğimiz bu güzellikleri oralardaki bir ülkede, dünyada kardeşliğin, sevginin, barışın olması için hangi şartların gerektiğini, nelere ihtiyaç olduğunu araştırıp görmek isteyenlere şunu söyledik. Birlik, beraberlik için, kardeşlik için yeni buluşlar, yeni araştırmalar, yeni e, çalışmalar yapmaya hiç gerek yok, ihtiyaç yok. Eğer dünyada birlik, beraberliği, kardeşliği, sevgiyi, hoşgörüyü yaşatmak istiyorsanız bizim Hatay'ımıza gelin. Hatay insanımızın yaşam şeklini, Hatay insanımız, insanımızın kültürünü, Hatay insanımızın birbirine bağlılığını, sevgisini, sevdasını görün. Ve bu yaşam şeklini, bu yaşam programını, bu yaşam tarzını dünyanın neresine götürürseniz götürün, hangi ülkeye, hangi topluluğa götürürseniz götürün, orada sevgi olur, kardeşlik olur.
İşte bugün şu mübarek Ramazan ayında, ayların sultanı olan Ramazan ayında, şu iftar sofrasında bir araya geldik. Bizi bir araya getiren işte bu sevgi, saygı, birlik, beraberlik, huzur, dostluk anlayışımızdır.
Şehrimizde e, iş adamlarımızın, kuruluşlarımızın düzenlediği bu iftar programı bütün insanları mezhep, dil, ırk ayrımı gözet, gözetmeksizin bir araya getirmiştir. Kendilerine çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Bu dünyadaki bütün insanların kardeşliği adına çok büyük bir hizmet olarak e, cereyan etmiştir. Kendilerine tekrar tekrar çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Hepimizin müşahede ettiği gibi bugün burada yüzlerce insan aynı nefesi soludu, aynı yemeği yedi, aynı duaya amin dedi, aynı Kur'an tilavetini dinledi, aynı huşu, aynı ves, aynı aynı düşüncelerle bütün dünyaya bu televizyon kanallarının yayınlaması durumunda bütün dünyaya verilmesi gereken çok önemli bir mesajı verdi. Ne olursa olsun biz kardeşiz, biz Allah'tan dolayı kardeşiz, biz Adem'den dolayı kardeşiz, biz Hazreti Nuh'tan dolayı kardeşiz, biz Hazreti İbrahim'den dolayı, biz Hazreti Musa'dan dolayı, biz Hazreti İsa'dan dolayı, biz Hazreti Muhammed'den dolayı kardeşiz.
Gerçekten e, çok duygulandım. Gerçekten gurur duydum. Büyük bir mutluluk duydum. Bu gök kubbenin altında bütün inançların Bir araya geldiği adeta bir çiçek bahçesi burası. İnsanların sevgiyle, saygıyla, hoşgörüyle birlikte olduğu, kardeşçe birlikte olduğu, önder, örnek bir ve ender bir e, toplum e, içerisindeyim şu anda. Bu mübarek günlerin gerçekten e, mükemmelliğini hissediyorum ve gerek Hatay'da gerek ülkemizde farklı inançlara sahip tüm insanlarımızın bu duygularının, bu kardeşlik birlikteliklerinin sonsuza dek devamını Allah'tan diliyorum.
Yine burada Alevisiyle, Sünnisiyle, Kürdüyle, Lazıyla, Çerkeziyle, Yahudisiyle, Hristiyanıyla bu toplumun değerleri olan Hatay'ın meşhur bir tatlısı vardır, aşure gibi. Aşurenin içerisinde tadın biri eksik olursa diğerleri yarım kalır, tadını alamayız. İşte bu toprakların tatlısı gibi, bu toprakların tadı gibi Hristiyanlık bu topraklarda bir badem. İslam bu toprakların cevizi. Alevilik bu toprakların aşuresi. Aşure tadında nice Ramazan iftarlarının birlikte açılması dileğiyle tüm dostları, tüm değerli katılımcıları tekrar buradan sizin aracınızla selamlıyor, saygılarımızı sunuyoruz.
Burada malumunuz yaşayan çeşitli toplumlar vardır. Din, mezhep, inanç farklılığı vardır. Bu bütün dünyaca aslında bilinmektedir. Hatay'ımızın bir medeniyet ve kültür şehri olduğu bilinmektedir. Dolayısıyla bu mübarek ayda, böyle bir gecede bütün bu insanları bir araya getirip bir iftar yemeği vesilesiyle kardeşliği, dostluğu, birlikte yaşama arzusunu ve isteğini burada bir arada bu iklim içerisinde göstermeye çalıştık. Ve bunu gerçekten çok güzel bir şekilde başardığımıza inanıyoruz.
İnsanlarımız yüzyıllardır bir arada birbirlerinin değerlerine, dillerine, inançlarına, değer yargılarına ciddi anlamda saygı duyarak yaşaya gelmişlerdir. Bundan sonraki süreçte de hepimizin ortak arzusu insanların bütün değerlerine saygı duyarak, herkesi olduğu gibi kabul ederek ve herkese bu anlamda hoşgörüyle yaklaşarak bir arada yaşamayı devam ettirmektir.